Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Çok güzel bir oyun olduğu için hemen videosunu çekmek istedim. Eğer abone olup like atarsanız hemen başlıyoruz. Bir dakika, karakterimi seçmem gerekiyor. Griff mi alayım, bunu mu alayım? E, bence bunu alayım. Kupa kasar birazcık. Eee, bunun devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Çok ama çok sevinirim. Hank'ini çıkardım. Yani neden çıkardım onu bile hatırlamıyorum. Çaktırmayın. Bak. Arkadaşlar, Hank bence kötü karakter. En kötü karakterlerden biri yani. Hiç sevmiyorum. Sizin düşünceniz böyle mi? Böyle olursa çok ama çok sevinirim. Lan! Yanlışlıkla öldüm bu arada. Yanlışlıkla öldüm. Neyse arkadaşlar, bunu bilerek yaptım. Hemen diğerine geçip kazanacağız. Hadi bakalım. Kolaylar. Şaka şaka. Kolay gelsin zaten. Şaka arkadaşlar. Aslında kasarım da yani ben öyle istiyorum. Canımın keyfi ne isterse. Değil mi arkadaşlar? Hemen. Benim keyfim ne isterse ee, ben onu yapabilirim yani. Size alakadar etmez. Ay, çalacağım bunu. Alayım. Böyle gidelim hemen. Galiba ben buralarda bir yerlerde biliyorum. İyi görmemiş olayım zaten. Değil mi? Bu bozar. Kok. Wow, tek attım lan, kolaydı. Ee, kazandık. Bayağı bir tık kolaydı. Hemen yine bir maça giriyoruz. Çok güzel bir maç. Hemen başlıyoruz. Ama yeni gelmiş. Tamam ya.
Evet. Ee, hemen şöyle. Neyse. Kolaydı. Yine klasik kolaydı. En kolaylardan biriydi. On yirmi iki kupa kastık. Ee, karakter değiştirsek aha. Aha wasabi gel. Wasabi geldi. Ha acı. Aha koltuğa geldi. Kolt acı. Acı wasabi gücü. Temel saldırısı daha uzağa ulaşır ve siperleri yok eder. Anlamadım ve koltuğu o yüzden deneyeceğiz. Colt neredesin? Colt, koltuk. Şaka şaka. Hemen şu yakışıklımızı alalım. Yakışıklımızı. Kolay bir maç olacağı düşünüyorum. Yine klasik. Mutasyonlu mutasyonlu. Aha. Oo bu ne lan? Çok güzel. Reklam bebe. Oğlum ben her zaman böyle yaparım. Bu ne lan? Çok kolay olmuş. Artık kontrolüm bayağı bir kolay oldu.
Selfie time.
Ee, oo, hayır. Beş oldu. Beş oldu. Hayır. Beşinci olduk.
Time for trouble.
Ciddiyim. Kötü oldu. Dur. Enderlik yapıp bir tane daha vardı. Bu ne yarıyor? Boyutlar arası kapılar Gray her girdiğinde düşmanları kendine çeker. Anlamadım. O yüzden deniyoruz ve bundaki paketi de açıyoruz. Ee, pardon yanlışlıkla tıkladım. Hemen böyle başlıyoruz.
Evet. Biraz bayağı güçlü geldi. Ama ne olduğunu denemek için değer diyorum. Bence koltuğum ki bayağı güzeldi. Ben öyle düşünüyorum. Murat Kurum. Oğlum bu ayı mı lan? Evet arkadaşlar. Red iyi oldu ölmemiz. Direkt Hank'i kasardık. Güzel olur. Hank. Ee, güzel bir maç oluyor. Ama kaybettik maalesef. Neyse biraz daha oynayalım. Bakalım. Evet dördümüz sadece güzel. Güzel oynuyor. Gel bakayım. Dık. Hayır ya. Olmadı. Olmadı. Arkadaşlar bu kez dünyanın en kısa videosunu yapmak için girdim. Ve videonun sonuna geldik. Eğer sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız.